Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımızı formatladık. Windows 10'u kurduk. Şimdi bizden lisans istiyor. Lisanslamak için şöyle göstereyim ben kendi bilgisayarımda da. Burada Windows etkinleştir diyor. Etkinleştirmezsek bir ay sonra ekranımız kararacak. Mutlaka etkinleştirmemiz gerekiyor. Ben bunun için bir program kullandım. Onu da şu siteden indirdim. Program indir 2015 blogspot.com. Buraya tıkladığımızda burada Pico diye bir program var. Bunu indiriyoruz. Ben daha önce indirdim. Buradan çıkabilirim. Programımızı açtığımızda içinde bir klasör var. Burada bir kurulumlu, bir de portable olanı var. Ben portable olanını tercih ediyorum. Şöyle masa üstüne alayım. Bu uyarı çok önemli değil arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çift tıklıyoruz. Buradan otomatik Pico'ya tıklıyoruz arkadaşlar.
Automatic defense. Diagnostic complete. Sensors are functioning normally. Affirmative. Program complete.
Şu anda tamamlanmış olması gerekiyor. Yeniden açalım. Şu anda program Pico Windows 10'umuzu lisansladı, etkinleştirdi. Bu 180 günlük bir lisanslama arkadaşlar. 180 gün olduktan sonra tekrar bizden ürün anahtarı isteyecek. Aynı işlemi tekrarlayabiliriz. Ama siz olun. Yine de Microsoft'tan mutlaka bir ürün anahtarı edinmeyi unutmayın.